Evet, tekrardan bir Erangel ile sizlerle birlikteyiz. Burada da farm bölgesine S2G gelmiş. 1907 Fenerbahçe de burada. Ve burada bir savaş verilecek mutlaka. Roxy 7.
Evet, oldukça yakın bir temas. Göreceğiz burada Roxy 7 şimdi senin de söylediğin gibi. Ufak ufak son noktalarını son şemalarını doldurmaya çalışıyor.
Yanlış yere gidiyor. Yanlış yere gidiyor.
Bakalım şimdi artık orada gafil avlanacaktır. Öncesinde Sylas, sonrasında bitirici vuruş gelecek.
Sylas.
Hatta Sylas direkt o skoru almayı istiyor. İlk kan burada S2G hanesine yazılıyor.
S2G kadrosu Fenerbahçe'nin üzerine geldi. Sylas şimdi buradaki sesleri alacak. Kezers duyuldu.
Kesinlikle deneyecekler burada. Yani o denemeyi yapmadan buradan uzaklaşmak istemeyeceklerdi. Şimdi Rayz şöyle prefire'larla çıkıyor. Yine Rebelion konum koruyan isimlerden bir tanesi. Owner P biraz olsun da yakın olduğunu belirtelim. Şimdi bir nade denemesi. Üstüne doğru Kalse bu arada hasar aldı.
Arkalardan buraya gelen bir takım var.
Kalse'nin ciddi anlamda hasar aldığını tekrar tekrar vurgulamak gerekiyor. Kezers orada yerde kalan isim Beyto çok güzel yakaladı.
Oo.
Uzaklardan Kezers'ı gözüne kestirdi. O skorun da sahibi olacaktır. Daha doğrusu o skorun sahibi olmak istiyor. Hamsici öte yandan yine kill bir oyuncu yakalamış.
Owner da yerde, Rebelion tek başına.
Folky de bu arada yine Kezers. Bu sefer artık o skor netleştiriliyor bu bölgede. Rebelion şimdi ekranlardaki bir diğer isim. Artık o tek başına. Alışık olduğumuz senaryolar aslında. Yine Rebel'in de alışık olduğu senaryolar bunlar. Bakalım bir sis bombası derken o ne?
Oo, güzel bomba, güzel bomba.
Yani Hamsici artık üstüne doğru son son gidip bitirici vuruşu da yapacaktır. Hatta darlamaya devam eden uzaklardan bir kalsa var.
Rebelion kıpırdayamıyor. Rebelion kıpırdayamıyor.
Oo.
Oo. Kalse'den inanılmaz destek atışları. Adeta çıkartamadı orada kafasını Rebelion, gördün mü? Yani mükemmel bir destek. Rayz yerde şimdi.
Her yerden darladılar. Yani yapması gereken aslında tam anlamıyla yaptı orada. %100'ünü ortaya koydu.
Oho.
Oo, işte o beklediğimiz hamleler. Hamsici bu sefer <laughs> hedefteki isim. DBS'in hedefindeki isim burada Folky. Artık o da yerde. Şimdi Beyto hızlandı yalnız yine bir denemede bulunuyor o bölgede.
Beyto yakalanacak.
Sylas onu yere sermeyi başardı. Artık uzaklardan Goat'un denemesi ona da yetiyor Hamsici. Elleri alev alev adeta şu an için. Şimdi Raum.
Hamsici kimse durduramıyor. Hamsici kimse durduramıyor. Raum üzerine doğru da geliniyor. Burada yeri biliniyor. Hamsici oraya doğru bir prefire atışı yaptı ama buraya oynanacaktır artık. Hamsici çok sabırsız.
Artık Raum'un işi burada. Raum'un işi burada çok çok zor olacak. Yani karşında Hamsici var. Yine Sylas var. Oldukça yakın temastasın iki oyuncuya karşı. E tabi Raum'un potansiyeli yok mu? Var. Oldukça fazlası var.
Ama sıkışık, çok sıkışık bir konumda.
Ama çok sıkıştı yani.
Şimdi Supermassive Blaze de geldi.
Şuraya bakar mısın? Tam anlamıyla abluka altında. Bir Calse var. Yine Sylas var. Öte yandan Hamsici buradan yine destek verecek. Az önce o Rebel'in üstüne doğru göndermiş olduğu sprey gibi aynı şekilde.
Şöyle bir bakalım Sylas.
Oraya doğru bir bomba geldi. Gördüm o bombayı. O bombayı gördüm.
Konumunu değiştirecek bu arada. Yalnız ayağa kalktığından haberdar tabii ki de bu arada Sylas çok ciddi bir hasara maruz kalıyor bölgede.
Ohohoho.
Folky aynı şekilde ama Folky öncesinde spray sonrasında gelen bir el bombası etkisiyle burada Sylas'ın da yerde kaldığını söyleyebiliriz artık rahatlıkla. Şimdi Hamsici yine kafasını şöyle uzaklara doğru çeviriyor bakalım. Roma artık destek gitmesi gerekiyor.
Folky o yardım elini uzattı ancak Supermassive Blaze durmuyor. Az arkalardan Ozorax da geldi buraya. Supermassive Blaze girecek. Supermassive Blaze girdi. S2G üzerine doğru oynanacak.
O skorları burada şimdi rahatlıkla toplamayı başaracaklardır onlar. Tabii S2G'nin bir sonraki hamlesi ne olacak? Bu tartışılacak bir konu.
Oo, Kayse'den güzel osur.
O el bombası çok can yakar diye ben baktım. Yalnız bakar mısın? Hemen çekilmedi. Öncesinde bir fight. Sonrasında çekilmeyi tercih ediyor. Şimdi aynı şekilde Crow da bu sefer yerde uzaklardan gelen bir Ozo kadrosu da var bu bölgeye. O da Crow'u yakalamayı başarmış. Arvin, Sevin ve Kairos ayakta kalan son 3 oyuncu. Crow'da destek gitmesi gerekiyor. Hamsici bu arada artık round skorunu tamamladı. Calse de aynı şekilde Folk ihanesine yazdırıyor. Toplamda 13 takım, 51 oyuncu artık 8 dakika geride kalmışken
Oo, oho, arkalardan buraya dahil olan bir takım daha var. Galatasaray. Onlar da buraya gelecek. Supermassive Blaze tarafında da Kral yerdeydi. Kaldırılabilir mi? Kaldırılmış. Ama S2G'den hala Calse hayatta. Calse hala hayatta. Şovların adamı, son saniyelerin adamı. Bir şeyler çıkarabilir.
ya kesinlikle potansiyeli var. Yani hep geçtiğimiz oyunlardan beridir söylüyoruz bunu. Calse neden olmasın? Hangarın içine şu anda kısıldı tam anlamıyla kapana. Bu arada kafasını kaldırır kaldırmaz burada Kairos'un yemi oluyor. Çok net bir skordu. Öte yandan bu bölgeye doğru gelen bir Sefir var. Sefir, Storm ve Swain bu üçlü fazla güçlü. Bakalım. Şimdi Sevian can oldukça azalıyor. Artık Storm'a doğru bir hamlede bulunması da gereken noktalardan bir tanesinde o el bombaları çok can yaktı. Yani oyunun daha başından beri, hatta turnuvanın başından beri, ilk oyundan beri çok etkili el bombaları görme şansı bulmuştuk. Artık üstlerine doğru hızlı bir şekilde oynayacaklar.
Bombalar çok güzel kullanılıyor.
Şimdi öte yandan bu bölgeye doğru acaba bir Dark Passage etkisi görür müyüz? Bunu da aslında merak ediyorum. Şimdi Kairos çok ciddi bir hasara maruz kalıyor. Yine Sefir onu yere seren isim Kroll hemen burada cover'ına kapanacak. Sevgin prefire'larla çıkmayı tercih ediyor yalnız. Çok ince gördü burada. Arvin öte yandan destek verirken Storm yerde.
Sefir görecek, Sefir görecek.
Bir
Sefir de bulunacak, Sefir de bulunacak.
kafasını şöyle bir kaldırdı. Oo!
Ozarox bir anda elendi, bir anda yok oldu yani. Swain artık gitti. Ben burada Ozarox'un artık yapabileceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde Sefir skoru da alınacaktır. Supermassive Blaze oyuncu kaybetmedi burada. Gayet başarılı bir oyun.
Yani artık orada o sıralama puanı için elinden geleni yapacaktır. E tabii bakar mısın şuraya yani ya, hatırlarsan ki 14 skorla da bir oyun tamamlamayı başarmıştı onlar yalnız Arkon. Burada B6'le birlikte Torex skorunu mu yakaladılar? Hayır, Sefir skorunu yakaladılar. Yine kill feed'den de Birkaç skor daha görüyoruz.
Yo hayır. Archon Torex skorunu aldı.
<laughs>
Archon Torex skorunu aldı. Şahangiller rotasyon esnasında Torex'i kaybedecek. Recent üzerine doğru da mermiler geliyor. Bir yandan arkalardan Next da buraya dahil olmuş. Dokunma tarafından Timber alınmış. Hızlı bir şekilde bu bölgeye doğru da gelindi. Artık burada Sürreal Next Rüya savaşı izleyeceğiz.
Evet, Arkon fazla açıkta kaldı burada bu arada. Kudur da son noktayı vuran isim olacak artık o bölgeye. İlk skorları daha doğrusu buluşan isim oluyor. Next Rüya kadrosu şimdi Jetgil de affedilmeyecek tabii ki de. Frozen skopunu açıyor. Rahatlıkla bir skor daha çekecek. Toplamda iki skora ulaşan isim oluyor artık onlar. Ve bakalım.
Pistix de zorlamayacak artık. O da alana geçişini yapacak.
Ha tabii canım, artık Timber için yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Oradan uzaklaşacak ama nereye gidiyorsun? Yani biraz tartışılır.
Sakin olalım, sakin olalım. <laughs> Hala takla atıyor, hala takla atıyor. Bir duramadı. Tamam.
Ya bakalım.
Bu arada alanda kolay bir alan değil.
Evet.
Shelter Might alanı. Zor bir alan.
Şimdi Lux. İçinde bulunduğumuz bu oyunda onlardan çok fazla bahsetmedik. Bahsedemedik daha doğrusu. Bakalım Kairos. O savaşın fitilini ateşleyecek mi?
Oo.
Hayır. Maximo uzaklardan yakaladı onu. Tabii ki de destek gidecek ama bakalım ne kadar hızlı oynayacaklar. O birazcık tartışılır. Fastbay kadrosu acaba agresif bir oyun sergileyecek mi bu bölgede? Şöyle gözüne kestirmeye çalışıyor. Boran açıyı bir şekilde yakalamaya çalışıyor.
X-Ray geldi buraya, X-Ray geldi buraya.
Şimdi Maximo Kroll yerde kaldı. X-Ray o bahsettiğim bölgeden derken bu arada çok ciddi bir hasara maruz kalıyor. Arvin X-Ray skorunu en azından bir adım daha yaklaştı. Bu sefer Lux bu arada.
<laughs>
Arvin yerde kaldı. Çok acımasız bir hamle yani. Oldukça acımasız davrandı ona.
Bu oyunda bence en acımasız şey düşmanını ezerek öldürmek. Yani çaresizsin, yapabileceğin hiçbir şey yok.
Evet, bir anda üstüne doğru geliyor.
Arvin de orada şanssız yakalandı. Lux tarafından hızlı bir şekilde skor alındı. Asıl konu burada X-Ray'e doğru gelinecek mi? Lux da bir sistemini göndermiş o bölgeye doğru. Burada kaldırılmaya çalışılacak. Uzaklardan buraya dahil olmaya çalışan bir de Şahangiller var. Tabii onlar nasıl...
Ya belki işte çok ince görmeye çalışabilirler. Şimdi onların sis perdeleriyle o yollarını çizmeye çalışacaklar ama. Yani tartışılır. Şimdi Lux Kairos'u yakaladı. İşte o bahsettiğimiz ince görüşler. Yani infosunu verdi belki. İşte onu fazla hayata bırakmak biraz pahalıya patladı o el bombası. Acaba etkili olacak mı Lux'ın gönderdiği Savian'a doğru?
Savian bombası.
Savian hemen geri çekilmeyi tercih ediyor. O da karşılığında bir el bombası yolladı tabii ki de rakip takımın bulunduğu bölgeye doğru. Artık yanıcılar da kullanılıyor. Çok yakınlar birbirlerine. Kroll bu arada mükemmel bir el bombası. Burada Lux'ın yerde kaldığını, hatta X-Ray'in de yerde kaldığını söyleyelim. Hatta X-Ray'in oyuna veda ettiğini söyleyelim. Onu kaldırmaya çalışıyor. Şimdi Boran bu arada sahnede el bombaları çok can yakıyor. İşte Erangel'da bunları sıklıkla görüyoruz.
Ama Maximo da Kral'ın bombasıyla alındı. Savian yerde. Kairos ciddi bir hasar almış. Kairos Savian da yerde. Savian da kaldırılacak. Kral takımını burada kurtaracak. Kairos'un burada asıl ne yapacağı çok önemli. Bombalar tükendi, artık mermiler konuşulacak.
Evet, artık o kriz yönetimini çok iyi yapması lazım. Yani Boran elbette ki etkili bir oyuncu ama Kairos'un da güzel bir ikili oyun oynaması gerekiyor. Tabii burada Savian saf dışı kalacaktır. En azından biraz olsun can toplayana kadar.
Lux, Lux! Adrese teslim bombayı gönderecek. Boran yakalanacak. Kairos. Kral'la bakalım bir şeyler çıkarabilecek mi? Lux burada takım arkadaşı Boran'ı bitirdi. Kral'la birlikte burada ev içinde sıkışacak.
Bu arada Flowers.
Evet, Soulles.
Yani 8 skor tabii ki dile kolay. Yani ufak tefek tabii zayiatlar verseler de onlar yine tutunmaya çalışıyorlar bir şekilde. Şimdi Kairos yakın temasta bu arada Maximo.
Kairos da bulunacak.
Çok etkiliydi. Bir Thompson skoru en azından bugün ilk defa görmüş olduk. Şimdi Lux'tan da bitirici el bombası geliyor üstüne doğru diye bir bakıyorum. Kairos skoru alınmaya çok çok yakın. Kroll'un artık bir şeyleri yola koyması gerekiyor. Şöyle pencerelerden ufak tefek prefire'lar derken tam anlamıyla koşu yoluna, yani daha net olamazdı.
<laughs>
Gördüğümüz güzel el bombalarından bir tanesi daha. Alfa ekranlardaki isim, onlar da henüz daha bir skora buluşmuş bu arada Zehir. Frozen'ı yakalayan isim. Orada yine savaşın koptuğunu söyleyebiliriz. Yekta aynı şekilde Zehir'i yere serdi ve o skorda alınıyor rahatlıkla.
Açıkta yakalandı galiba. Zehir açıkta yakalandı. Göremedik orayı ama. Burada bu skor verilmeli miydi?
İşte bazen ufak tefek o ev değişimleri yani çok çok pahalıya patlayabiliyor.
Bilmiyorum, emin değilim.
Yani gerek var mıydı? O da tartışılır. Şimdi bakalım artık onlar da Şahangiller Espor'da bu bölgeye intikal ediyor. Tam anlamıyla aynı bölge olmasa da bu arada Lux bu sefer Lutz'ı yakalıyor.
Fast Bey.
Lutz bu sefer yerde.
Ama kaldırılacak. Hızlı bir şekilde tutuldu. Tabii burada Lutz'ın şansı hem orada Şahangillerin bir destek atışı var. Bir yandan arkalardan burada diğer Fire Flux oyuncularının da destek atışları var. Lux bu arada Lutz'u tekrar yere sermiş. Maximo bu bölgeye geldi bile.
Yani çok hızlı geldi. Bakalım belki aradığını bulamayacak ama her an her şey olabilir. Şimdi şöyle bir denemede <laughs> bulunuyor ufak ufak, zannediyor sanki misklikti.
Ohohoho, arkalardan Resent.
Şimdi el bombasını yalnız daha çekemeden yani Recent çok rahat yakaladı onu. Ha, tabii ki de tahmin ediyordu o balkona adım atacağını ama o kadar kolay olur muydu? O biraz tartışılır şimdi Lux. Şöyle bir
Sislerin içine deneyecek tabi. Orada iki oyuncu olduğunun farkında. Hızlı bir şekilde oraya doğru mermiler gönderiliyor.
ya kesinlikle orasının dolu olduğunu herkesin farkında. Ya skoru da hiç fena değil şu anda, en azından skor katkı payının 4'te 3 olduğunu söyleyelim. Potansiyeli oldukça yüksek bir oyuncu.
Tabi alana girişi problemli burada. Çünkü alana gireceği yerde Fire Flux var.
Evet o yani ne yapacak? Belki de biraz daha geniş bir daire çizip girecektir alana doğru. Bakalım acaba nasıl bir yol izleyecek?
Ve evet, Solkay burada atışlarını yapacak.
Fast Vikings kadrosundan Lux. Oo. Orası Swain hedefteki isim yalnız.
Solkay görecek, Solkay görecek.
Solkay'da o skoru hemen hızlı bir şekilde çekmeyi başarıyor.
Getso buraya girdi. Getso buraya girdi ama arkalardan Fire Flux buraya doğru atışlarını yapmaktan çekinmeyecek. Şimdi Kodes'in konumu kritik.
Oo, çok ciddi bir hasar bu arada. Yani Spawn burada evet, belki hayatta kalacaktır ama o hasar ona yetecektir. Yeleğini biraz olsun parçalamayı başardı onlar. Artık yakın temaslara doğru geçecekler Kodes.
Kodes.
Yine White'i yere serdi. Sonrasında Force'ye doğru kafasını kaldırıyor ama Uzi biraz daha erken yakaladı onu. Öte yandan Lutz. Yine Jon Snow yerde olan isim.
Team
Artık tabii bizler son alana doğru geçiyoruz.
Demiral Getso işbirliği geliyor burada.
İlerleyen.
Bir yandan New Galatasaray üzerine doğru atışlarını yapacak. Smozi ile birlikte Egoat buraya girmeyi başardı ama henüz alanda değiller. 4 metre var. Rahat bir şekilde alana giriş yapabilirler. Team Demiral şimdi alana giriş yaparken New Verse bakalım neler yapacak.
Şimdi güzel bir deneme bu arada. Alfa ile birlikte Oscar. Adeta güzel bir ikili oyun olduğunu söyleyelim burada. Şimdi Keç'in hedefindeki isim Oscar oldu, aynı şekilde hızlı bir şekilde cevap gecikmiyor. Hayır bombaları kullanılmaya başlandı artık Spawn 9 ekranlarda. Henüz daha takım skorları yok. Yine alana çok tehlikeli bir bölgeden girecekler. Rookie. Hemen karşısındaki isim alandan da ciddi bir anlamda hasar aldığını söyleyelim. Tekrar tekrar dokunma. Bu sefer Cheetah'yı yakalamış.
Rookie görülmedi, Rookie görülmedi.
Bizler artık son dakikalara doğru geçtiğimizi yaparken bu arada Leo Frozen'ı yakalamış o el bombaları, o vuruşlar gecikmiyor ardından Rookie.
İki kişilik bomba mı?
El bombası oldukça etkiliydi şimdi. Spawn 9 skoru da burada alınacak artık. Onlar da oyuna yavaş yavaş veda eden isimler olacak. Uzi tek başına kalıyor tabii ki. Yine Rookie de orada skorlarını yakalamayı başarıyor. Aynı şekilde Şahangiller Espor'u Dark Passage'de bir fight içerisinde yakın temasta Kudur. Adeta alaşağı etti bir anda rakibini.
Şahangiller alanda olan tek takım ve kimseyi alana sokmuyor. Kimseyi alana sokmuyor. Lutz tarafından Uzi skoru da geldi.
Şimdi Recent. Geride bıraktığımız andan beridir aynı alanda aslında. Recent yani çok fazla konum değiştirmek istemiyor. En azından başı tehlikeye girene kadar, başı derde girene kadar Kodes bu arada yeni bir oyuncu yakalamayı başardı artık onlar da. Ama skor aldıklarını söylemiştik. Mükemmel bir sprey. Yani şuraya bakar mısın? Catch adeta o dar alanda çok güzel sıkıştırdı Şahangiller Espor oyuncularını.
Arka arkaya iki oyuncu.
Şimdi Jon Snow da hedefte. Onun da yere düştüğünü gördük. Recent artık tek başına Demon skoru da alınıyor orada. Yanlış görmediysem çok farklı alanlardan çapraz ateş artık. Yani
Yapılabilecek çok da bir şey yok.
üstüne doğru hızla gideceklerdir. Son 5 takım 13 oyuncu. Last'tan bir el bombasının pimi daha çekiliyor. Bakalım Aliço'ya doğru mu yollanacak? Onun tabii ki nerede olduğunu farkında. Çok da tehlikeli olduğunu tekrardan söyleyelim bu arada. Yani belki biraz daha geriye doğru atsaydı o da başarı bulacaktı şimdi. El bombaları adeta havada patlıyor. Yani bu oyunda en azından geçtiğimiz oyunlardan beridir gördüğümüz en fazla nade sayısını belki ulaşmış olabiliriz. Yine Alpha X7
Sanhok'taki kit miktarını burada bomba olarak gördük.
Alfa üzerine doğru da mermiler güzel gönderildi bu arada.
9 skor yalnız. Ben her ne kadar böyle skorların az olduğunu söylediğim zaman her döndüğümüzde daha fazla skor görüyoruz. 9 skor. Burak'la devam eden bir Team Demiral kadrosu görüyoruz. Aliço ekranlardaki isimdi. Yine 3 skor olduğunu hatırlatalım. 2 oyuncunun online mücadelesine devam eden isimler.
Oo, Alfa bulunmuş.
Oo, Solkay bu arada.
Alfa bulunmuş. Gönderilmeye devam edilen bombalar var.
Of, işte bu.
Fire Flux buraya girecek.
Yani işte o hedefteki isimler artık bitirici bomba da geldi. Şimdi Aliço yalnız çok açıklama diye bakıyorum. Araca girdi yalnız.
Ayak oyunları yapmak istedi ama burada izin verilmeyecek.
Muhtemelen bir ya da belki. Belki.
Fire Flux bu arada en son Şahangilleri vururken 4 skor vardı.
Son 3 takım.
5 skor daha çekmiş. Nereden aldılar, ne zaman aldılar bilmiyorum.
Ve artık iki takımın o savaşına doğru geçişimizi yapacağız. Şahangiller Spor'dan bir oyuncu. Sadece burada belki o gidişatı bozan kişi olarak, oyuncu olarak daha doğrusu karşımıza çıkabilir. Next Rüya kadrosundan 4 oyuncu, yine Fireflux'tan 4 oyuncu. Hiç fena olmayan skorlar, 9 skorla birlikte onlar yoluna devam ediyor. Yalnız tabii burada bir farklılık var. Bir oyuncuları yerdeydi.
Keç.
Öte yandan Kudur da yerde artık.
Keç nasıl bomba?
Yekta da yerde.
Keç nasıl bomba?
Mükemmel bir el bombası. Keş burada takımın artık galibiyete doğru giderken emin adımlarla taşımaya devam ediyor. Artık o sis perdeleri indirildi. Kendisine adeta çok güzel bir yol çizdi. Frozen'a bakalım. Burada dokunmayla bir sonraki hamlesi ne olacak burada? Soulles çok ciddi bir hasara maruz kalan isim oluyor. Artık o sisler indirilecek. Onlar yavaş yavaş yükseltinin biraz olsun altına o bayıra doğru inecekler. Şuraya bakar mısın?
Ama çok sıkışık bir konum. Oraya gönderecek bir bomba Catch'ten daha 3 skor anlamına gelir. Fire Flux çok avantajlı. Çok avantajlı ve bu avantajı kullanacaklardır.
Yani alan bakımından da avantajlı. Yine baktığımız zaman aslında ayakta kalan oyuncu sayısı bakımından da çok çok avantajlı. Sadece burada işte oyunu belki bozacak isim dokunma. Yani dokunmadan haberleri yoksa orada gafil avlayabilir rakiplerini. Acaba açık edecek mi kendisini bakalım. El bombalarıyla şöyle bir yoklamaya devam ediyor. Tabii ki de Fire Flux kadrosu. En azından sayı avantajlarını da kullanacaklardır ama pek de ona müsaade etmediler. Yine 4 oyuncusu bir anda ayağa kalkıyor Next Rüya kadrosunun. Şimdi Yekta el bombasını pimini hemen çekmek istedi bu bölgede. Nade'ler yollanıyor.
Yalnız bulunmuş.
Frozen'dan da yine spreyler. Bu arada işte o bahsettiğim nokta. Yani dokunma burada Soules'ı yahut da başka bir oyuncu yakalayacağı çok çok belliydi. Artık kurşunların hedefindeki isim burada Soulles oluyor.
Recent alana girmeyi başardı bu arada.
O da kendini attı bir şekilde. Yani işte bakalım.
Galibiyeti belirleyen oyuncu olabilir.
Dediğimiz gibi yani ya Recent olacak ya da dokunma olacak. Soulles skorunu da aldı. Bir anda işte durum tepe taklak. 4'e karşı 3'lük pozisyon.
Solkay çok açıkta kaldı. Solkay çok açıkta kaldı. Dokunmayı bulacak. Dokunma bulunacak.
Oo, çok güzel yakaladı yalnız. Oldukça güzel bir skorla buluşacaktı şimdi Kudur'a da orada bir sprey denemesi yalnız bu el bombasıyla Lastik yine Last'ın da yere düştüğünü söylemek gerekiyor. Toplamda iki oyuncular ayakta. Artık oldukça zorlu bir mücadele. Dokunma skoru da çekildi bu bölgede, bakalım. Artık bu oyunun dördüncü oyunun galibi kim olacak? Frozen, Cash yerde olan isim. Fireflux'tan sadece ama sadece ayakta kalan ismin Solkay olduğunu söyleyecektik burada.
Solkay tek başına.
Kudur son noktayı vuracak mı diye baktım ve Takımını ve kendisini bir şekilde ikinci sıraya kadar taşımayı başaran Recent var. Tebrik etmek gerekiyor. Yani sözün bittiği gerçekten nokta bu. Recent artık onlar biliyorlar.
Recent yeri biliniyor.
Şöyle kafasını kaldırdı. Bir dedi hayır. Acaba ikincisi gelecek mi?
İzin vermeyecekler.
Artık tabii o canla oldukça zor olacaktır.